Hani burası çocuk dolu olacaktı? Neden hiç kimse yok?
Baksana, gördün mü?
Evet, çok acayip.
Aa, okulda maskeli balo vardı, bizim mi haberimiz yok?
Bu ne kıyafet böyle? Asıl siz kendinize bakın. İkiniz de aynı şeyi giymişsiniz.
Dalga mı geçiyor bu be? Oğlum buna okul forması deniyor, anladın mı? Nereden gelmiş bu, uzaydan mı? <laughs>
Bunu öğrendiğim iyi oldu. Hadi dışarıya çıkalım bahçeye.
Tüm soruları Özge'den önce sen bilince nasıl gıcık oldu fark ettin mi?
Etmez miyim? Yarın bize geleceksin değil mi?
Anneme söylemedim daha ama merak etme, izin verir.
Kantine gidelim mi?
Gidelim.
Senin bu havanı söndürürüm ama ben yakındır, merak etme.
Ya ne diyorsun kızım sen ya? Hoppala, sen de kimsin? Yeni mi geldin?
Evet.
Adın ne?
Can Can.
Bu ne ya, kedi ismi gibi. <laughs>
Müdürümüzle tanıştın mı? Onunla iyi geçinmen gerekir.
Aa, nereye kaçtı bu?
Bilmem.
Hanımefendiciğim, yollarınızı hasretle gözleyeceğim.
Hay hay efendim, uğrarım.
Sanki Kulina'yı görünce saklandı, öyle değil mi?
Müdürden mi korktu? Olabilir.
Bence müdürden ürktü. <laughs> Öğretmenim, okulumuza yeni bir öğrenci gelmiş.
Öyle mi? Nerede?
Sizi görünce sınıfa saklandı.
Allah Allah, beni görünce saklandı mı? Çağır bir bakayım Özgeciğim şunu.
Can gel buraya, öğretmenimiz çağırıyor. İşte burada öğretmenim.
Hoş geldin evladım. Adın Can'dı değil mi?
Evet.
Taşındınız mı?
Efendim?
Yani ailenle beraber geldin öyle değil mi?
Yo.
Allah Allah. Gel bakalım benimle.
Evet çocuklar, şimdi komşularımızı tanıyalım.
Kusura bakmayın öğretmenim. Dersinizi bölüyorum ama. Oturun çocuklar. Yeni bir öğrencimiz var, Can. Can, hadi bakalım otur bir yere. İyi dersler öğretmenim.
Sağ olun müdür bey. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Nereden geldin? Ne yani, uzaydan mı?
Can, siz Türkiye'nin komşularını öğrenmiş miydiniz?
Türkiye mi? O da neresi?
Şakacı bir arkadaşımız daha. Emre bak, sen Can'la çok iyi anlaşırsın. Evet çocuklar, nerede kalmıştık? Evet çocuklar, şimdi Türkiye'nin komşularını hep birlikte tekrar ediyoruz.
Doğuda Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, İran, güneyde Irak, Suriye, batıda Yunanistan, Bulgaristan.
Vay be.
Nasıl buldun okulumuzu?
Hadi çıktı.
Fena değil. Ama bunların ne yaptığını anlamadım.
Ya yollama da işte bak zor durumdasın.
Daha önce hiç futbol maçı görmedin mi?
Ha, duymuştum.
Hey.
Demek böyle bir oyunmuş.
Hadi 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 vur vur be.
Ya of ya.
İlk defa futbol bilmeyen bir erkek görüyorum.
Ha. Çok anlamsız. Herkes ortadaki topun peşinden koşuyor.
Bence de anlamsız.
Hah, evladım, ailenden bir haber var mı?
Hayır, beni bırakıp gittiler.
Öyle şey olur mu yavrum?
Onlar sonra gelecekler.
İyi de nerede kalacaksın? Akşam okul çıkışında akrabanız filan mı alacak seni?
Hayır, burada kimseyi tanımıyorum.
Ben bu işten bir şey anladıysam Arap olayım. Evladım, senin yaşında bir çocuk tek başına bırakılır mı?
Öğretmenim ailesini bulana kadar bizde kalsın.
<laughs> Hadi gelin bakalım benimle. Bu işe bir çözüm bulalım. Evet Hakan Bey, tuhaf bir durum. Ancak ailesiyle şimdi konuşabileceğim. Derslerden geri kalmaması için göndermişler. Evet, ben de anlamadım. Anlayışınız için teşekkürler, hoşça kalın. Evet Can, babanın numarasını söyle bakalım.
Ne numarası?
Telefon numarası oğlum.
5.
5, evet.
Of, çok sıkıldım.
Evet efendim, anlıyorum. Demek şoförünüz bırakmış. Ha, bir yanlış anlaşılma. <laughs> Anladım. Aa, yok yok, biz uçağa bindirip gönderebiliriz. Ama ben güvenilir bir yer buldum bile. Tamam, tamam. Bana güvenin. İyi günler efendim.
Ne olmuş öğretmenim?
Kızım, kafam karma karışık oldu, bana bir şey sorma. 2 günlüğüne Can sizde kalacak o kadar.
Yaşasın, çok eğleneceğiz.
İyi bakalım.
Çocuklar, babanıza benden selam söyleyin olur mu?
Baş üstüne öğretmenim.
Bizimkileri çok seveceksin, merak etme.
Ne biçim ailesi varmış bunun? Çocuğu koskoca şehri yalnız başına bırakmışlar, şaka gibi.
Of, kaç kere anlatacağım. Müdür ailesiyle konuştu. Yarın gelecekler. Bir yanlışlık olmuş. Şimdi servise bineceğiz, sonra hop evin önündeyiz.
Servis mi? O da ne?
İşte servis. Sen daha önce hiç servise binmedin mi?
Yo.
Belki de eve okula çok yakında, öyle değil mi?
Hı hı.
Bu çocuk bana birini hatırlatıyor ama kimi? Hah, buldum, Nana'yı. Aynı onun gibi garip ve salak bir şey.
Özge çok ayıp.
Bana kötü bir şey mi dedi bu?
Yok canım.
Nana kim?
Bizim bakıcımız.
Hadi gidelim.
Emre bekle.
Hadi.